Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, bu dersimde de sizlere Hazreti Necaşi rahmetullahi aleyhi tanıtacağım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile mektuplaşan bu zata sahabi desen sahabi, tabi'in desen tabi'indendir. Resulullah'ın gıyabında cenaze namazı kıldığı tek şahsiyettir. Habeş kralı Necaşi diye anılır. Bu zatı Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Habeşistan muhacirleri için hazırlamıştır. Şimdi bu büyük zatın çok ilginç hayat hikayesini anlatalım. Necaşi'nin babası Habeşistan kralı idi. Necaşi'den başka oğlu yoktu. Habeş ileri gelenleri bu çocuk ölürse yerine geçecek kimse yok. Saltanat yok olur. Necaşi'nin babası olan kralı öldürelim. Kardeşini tahta çıkaralım. Çünkü onun on iki oğlu var. Böylece saltanat devam eder dediler. Ve nihayet kralı öldürdüler. Necaşi'nin amcası olan kralın kardeşini tahta geçirdiler. Necaşi babasız yetim kalmıştı. Amcası olan kralın gözetiminde büyüdü. Cenab-ı Hak bu esnada Necaşi'ye öyle hasletler verdi ki parlak bir zeka, şahane bir anlayış, güzel bir konuşma ve eşsiz bir şahsiyetle donatmıştı. Amcası olan kral yeğenine bu yüzden çok ilgi gösteriyordu. Oğullarına onu tercih ediyordu. Habeş ileri gelenleri bu durumdan endişe ettiler ve şöyle demeye başladılar.
Biz saltanatın bu gence geçmesinden korkuyoruz. Eğer bu iş onun eline geçerse bizden intikamını çok kötü bir şekilde alır. Babasına yaptığımızın cezası olarak hepimizi öldürür, dediler. Daha sonra hükümdara gidip şöyle söylediler. Hükümdarımız, bizim içimiz ancak Necaşi'yi öldürür veya buradan sürersen rahat edecek. İşte o büyüdü. Onun babasını öldürmemizin cezası olarak bizden intikam almasından korkuyoruz, dediler. Hükümdar onlara şu cevabı verdi. Siz ne kötü kimselersiniz. Dün onun babasını öldürdünüz, bugün de benden onu öldürmemi istiyorsunuz. Vallahi bunu yapamam, dedi. Onlar da onu alır ülkemizin dışına atarız, dediler. Hükümdar da istemeye istemeye ve gücü yetmediği için onlara boyun eğdi. Fazla zaman geçmedi, semayı kara bulutlar kapladı, gök gürledi, şimşek çaktı, yıldırımlar düştü. O yıldırımlardan birisi de zaten yeğenini sürgün ettiğine üzülen kralın üzerine düştü ve onu öldürdü. Taht boş kalmıştı. Habeş ileri gelenleri Necaşi'nin babası olan kralı öldürenler, yıldırımdan ölen kralın on iki çocuğuna gittiler. Ama hiçbirinde hayır bulamadılar. Kralsızlıktan istifade komşu devletlerin saldırısından da çekiniyorlardı. Çareyi Necaşi'yi geri getirmede buldular. Sürgündeki Necaşi'yi geri getirip ona biat ettiler. Kral tacını kendisine giydirdiler. Necaşi kral olmuştu. Ülkesini ustalıkla ve hikmetle yönetti. Milleti karışıklık ve anarşiden kurtardı. Zulüm ve kötülüğü kaldırarak Habeşistan'ı adalet ve hayır ile doldurdu. Tam bu esnada genişliğine rağmen Mekke-i Mükerreme Müslümanlara dar gelmişti. Kureyş müşrikleri Müslümanlara akıl almaz işkenceler yapıyorlardı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem işkence ve eziyet gören bu güzide Müslümanlara Ülkesinde hiç kimseye zulmedilmeyen Habeş kralı Necaşi'nin memleketine gidin. Allah sizin için bir kurtuluş kapısı açacaktır buyurdu. Kadın erkek seksen sahabi Habeşistan'a gittiler ve orada çok rahat bir hayata kavuştular. Dinlerini rahatça yaşamaya başladılar. Bu durumu öğrenen Mekke müşrikleri kabiliyetli iki Mekkeliyi Habeşistan'a göndererek bu güzelim ilk muhacirleri geri getirmek istediler. Kıymetli hediyelerle Habeşistan'a ulaştılar. Önce patriklerle görüşerek onları ayarladılar. Hükümdarla görüştüğümüzde bu muhacirlere yeni dinlerini sormadan bize onları teslim etsin dediler. Mekke'den gelen müşrik heyet Necaşi'nin huzuruna girdiler. Arzu ve isteklerini sundular. Bu muhacirleri bize geri verin dediler. Dediler ama planları tutmamıştı. Necaşi bu insanlarla görüşmeden kimseye onları vermem dedi. Muhacirleri huzuruna çağırdı. Mekke heyeti ve patrikler Necaşi'nin yanında yerlerini almışlardı. Muhacirler de Necaşi'nin huzuruna gelmişlerdi. Necaşi'yi İslami usule göre selamlayıp yerlerine oturdular. Patrikler ve Mekkeliler secde ederek girmişlerdi Necaşi'nin huzuruna. Niye hükümdara secde etmiyorsunuz dediler. Muhacirler de şöyle söylediler. Biz Allah'tan başkasına secde etmeyiz dediler. Bu durum Necaşi'nin çok hoşuna gitmişti. Necaşi muhacirlere yumuşak bir şekilde bakarak şöyle söyledi. Bu yeni ortaya çıkardığınız din nedir? Bu din yüzünden kavminizin dinini terk ettiniz ama benim dinime de girmediniz.
Cafer İbni Ebi Talip izin isteyip şöyle dedi: Ey hükümdar! Biz kendiliğimizden yeni bir din uydurmadık. Ancak bize Muhammed İbni Abdullah Rabbinin katından hidayet ve hak dinini getirdi. Bizi karanlıklardan çıkarıp aydınlığa kavuşturdu. Biz cahiliyet içinde yaşayan bir millettik. Putlara tapar, akrabalardan ilgiyi keser, ölü eti yerdik. Kötülükleri yapar, komşuluğu kötü görürdük. Güçlü olanımız zayıf olanımızı ezerdi. Allah bize içimizden soyunu, doğruluğunu, dürüstlüğünü ve namusluluğunu tanıdığımız bir peygamber gönderinceye kadar bu hal üzere kaldık. O bizi namaz kılmaya, zekat vermeye, Ramazan'da oruç tutmaya ve taptığımız taş ve putlardan vazgeçmeye davet etti. Yine bize sözün doğrusunu söylemeyi, emaneti yerine getirmeyi, akrabalara ilgi göstermeyi, güzel komşuluğu, haram şeylerden uzak durmayı ve kan dökmekten sakınmayı emretti. Bizi bütün kötülüklerden men etti, bize yalan söylemeyi ve yetim malı yemeyi yasakladı. Biz bu peygamberi tasdik ettik ve onun peygamberliğine inandık. Onun getirdiklerine uyup gösterdiği yolda yürüdük. Biz tek ve ortağı olmayan Allah'a tapar hale geldik. Onun bize haram olarak bildirdiğini biz de haram bildik. Bize helal olarak tanıttığını helal tanıdık. Ancak kavmimiz bize saldırıp dinimizden döndürmek, tek ve deyyan olana taptıktan sonra tekrar putlara taptırmak için bize en ağır işkence ve zulümleri yaptılar. Onlar bize kahredip zulmedince, bizi dayanamaz hale getirince, bizimle dinimiz arasına girilince, senin himayene girmeyi ve senin yurdunda ikamet etmeyi istedik. Seni başkalarına tercih ettik ve senin memleketinde zulme uğramamayı ümid ettik. Necaşi Hazreti Cafer'e şöyle cevap verdi. Peygamberinizin aldığı vahiyden ezberinizde tuttuğunuz var mı? Evet var diye cevap verdi Hazreti Cafer radıyallahu anh. Öyleyse onu bana oku dedi. Hazreti Cafer de Meryem suresinin baş tarafını ona okudu. Okuduklarının arasında şu ayetler vardı.
Bismillah. Kitapta Meryem'i de an. O ailesinden ayrılarak doğu yönünde bir yere çekilmişti. Sonra insanlardan gizlenmek için bir perde germişti. Cebrail'i göndermiştik de ona tam bir insan olarak görünmüştü. Meryem, eğer Allah'tan sakınan bir kimse isen senden Rahman'a sığınırım dedi. Cebrail, ben temiz bir oğlan bağışlamak için Rabbinin sana gönderdiği elçiden başkası değilim dedi. Meryem, bana bir insan temas etmemişken ben kötü kadın da olmadığım halde nasıl oğlum olabilir dedi. Cebrail, bu böyledir. Çünkü Rabbin bu bana kolaydır. Onu insanlar için bir mucize ve katımızdan da bir rahmet kılacağız. Hem bu önceden kararlaştırılmış bir iştir diyor dedi. Meryem oğlana gebe kaldı. O haliyle uzak bir yere çekildi. Doğum sancısı onu bir hurma ağacının dibine gitmeye mecbur etti. Keşke ben bundan önce ölmüş olsaydım da unutulup gitseydim dedi. Onun altından bir ses kendisine şöyle seslendi. Sakın üzülme, Rabbin içinde bulunanı şerefli kılmıştır. Bu ayetleri dinledikten sonra Necaşi sakalı ıslanıncaya kadar ağladı. Patrikleri de kendilerine okunanı dinleyince önlerindeki sayfalar ıslanıncaya kadar ağladılar. Bu arada Necaşi Amr İbnül As'la arkadaşına dönüp, bize şimdi okunan bu şeyle İsa'nın getirdiği aynı lambadan çıkıyor dedi. Arkasından onlara, bunları size asla teslim etmem ve sağ olduğum sürece böyle bir şeye de teşvik edilmem dedi. Daha sonra da Cafer ve yanındakilere, gidiniz, siz benim topraklarımda emniyettesiniz. Kim size dil uzatırsa zarardadır. Kim size dil uzatırsa zarardadır. Sizden birinize kötülük etmem karşılığında bana altından bir dağ verilmesini istemem dedi.
Arkasından da haciplerine, yani hizmetçilerine, Amr'la arkadaşının hediyelerini geri verin, bizim onlara ihtiyacımız yok diye söyledi. Necaşi'nin bu tutumu karşısında patrikler halk arasında Necaşi'nin dininden ayrıldığını ve başka bir dine girdiğini açıklamaya başladılar. Halkı Necaşi'ye hükümdarlıktan almaya davet etmeye koyuldular. Habeşistanlılar onun aleyhinde ittifak edip Necaşi'ye olan biatlarını bozmaya karar verdiler. Bunun üzerine Necaşi bir ceylan derisi getirtip ona şunları yazdı. Allah'tan başka ilah olmadığına, Muhammed'in onun kulu ve peygamberlerinin sonuncusu olduğuna şehadet ederim. İsa'nın da Allah'ın kulu, elçisi ve Meryem'e ilka ettiği kelimesi olduğuna şehadet ederim. Daha sonra deriyi göğsüne bağladı, üzerine de kaftanını giydi ve kendisine karşı ayaklananlarla görüşmeye gitti. Onların karşılarına dikilip şöyle seslendi. Ey Habeşliler! Benim aranızdaki hal ve tavırlarımı nasıl buluyorsunuz? Çok iyi buluyoruz diye cevap verdiler. Peki sizi bana karşı ayaklandıran sebep nedir diye sordu. Şöyle cevap verdiler. Sen bizim dinimizden ayrılıp İsa'nın bir kul olduğunu ileri sürdün. İsa hakkında siz ne diyorsunuz dedi Necaşi. Onlar da o Allah'ın oğludur diye cevap verdiler. Necaşi elini kaftanının ceylan derisine rastlayan kısmına koydu ve şöyle söyledi. Ben İsa'nın bundan başka bir şey olmadığına şehadet ediyorum. Yani ceylan derisine yazdığı şeyi kastediyordu. Söylediği şeye memnun oldular. Memnun ve içleri rahat bir şekilde halk dağılmıştı. Böylece Necaşi hem kendisini hem de Habeşistan'a hicret etmiş olan bu ilk Müslümanları korumuş oldu.
Mekke-i Mükerreme'nin fethinden az önce de Necaşi Rabbine kavuşmuştu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabeyi onun için namaz kılmaya davet etti ve şöyle dedi: Kardeşiniz Necaşi Ashama vefat etti. Onun için namaz kılınız. Daha sonra onlara imam oldu ve ne Necaşi'den önce ne de sonra hiçbir kimsenin gıyabında namaz kılmamasına rağmen onun için gıyabında namaz kılmıştı. Allah Celle Celaluhu Necaşi Ashama'dan razı olsun ve onu razı kılsın, mekanını cennet eylesin. O zayıf olan ilk Müslümanları desteklemiş ve onların korkularını giderip güven vermişti. O bu konuda Allah ve Resulünün rızasını gözetmiş ve kazanmıştı. Ruhu şad olsun. Cenab-ı Hak şefaatine erdirsin. Amin. Lillahi Teala'l Fatiha.